Günaydın. Saat 6'yı 10 geçiyor ve biz şimdi pazarda tezgah açmaya gideceğiz. Saat 7'ye 5 var. Eldivenler atölyede, tezgah onları koyacağım. Şimdi atölyeye gidiyorum almaya. Evet, sabah 7. Bu karanlık. Operasyon tamam. Eldiven çantası. Ve saat 7'yi 5 geçe pazar için yola çıktık. Ama hiçbir şey görünmüyor. <laughs>
Neden? Neden?
Neden? İşte.
Malum durum. Söyleyeceğim ama.
Söyleme söyleme dur. Bilen bilir. Hah. Meydana çıktık. Bakayım neredesin? Aşkım günaydın.
Günaydın aşkım. Bırakmasın bizi bu.
Arabamızda problem oldu. Nedenini bilmiyoruz. Hışır hışır yapıyor. Ayrılık Çeşmesi'nde indik. Metroya aktaracağız şimdi. Şimdi de metro zamanı. <laughs> Baby. Ünalan metrosu 4. çıkıştan devam ediyoruz. Güzel fon.
Şeyin ölçüsünde kaymaz.
Asansör beklemece. Cadde seviyesi. Asansör gelince caddeye çıkacağız. Ünalan'da. Salı pazarı tabelalarıyla. Ay cam çok pismiş. Saat şu an 7:53. Neredeyse 8 ama hava hala karanlık.
Evet ben...
Sus. <laughs> Kapkaranlık bir yolda. Şu incecik yoldan yürüyeceğiz. Ve sonra pazara gitme yollarını göstereceğim. Korkunç koridor. Burası Uzunçayır metrobüs durağı mıydı şurası?
Evet.
Tamam. Uzunçayır metrobüs durağıyla da gelebilirsiniz. Oradan da çıkınca buralara çıkıyor. Biz Marmaray metro yaptık. Ha böyle yapıyoruz. Fındık. <laughs>
Yer bulabilecek miyiz?
Yer bulabilecek miyiz diye soruyor. Kader, kısmet.
Yer derken iyi yer.
Bu arada yeriniz varsa talibiz ama uygun fiyatlı. Öyle şey değil. Çok pahalı uçmayın. Haftalık 1000 lira 1500 lira veremeyiz. Biz o kadar kazanmıyoruz. Yürü yürü bitmiyor. Bu yollar geçmiyor. Aman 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 aman. Aman aman. Dikkat rampa. Güzelim güzelim. Tatlım kıvırcığım. Allah ben düşüyordum. <laughs> Bak burada da var bankamatik. Olsun biz işimizi hallettik. Ay, yoruldum. Şuraya geçelim de taksilere şimdi yanlış anlamasın. Ay o saçma sapan yolu geçtikten sonra şimdi başka saçma sapan bir yoldan gideceğiz. Ama en kestirme burası bizim için. Hemen göstereceğim. Öyle bir şey. Şuradan geldik. Şurayı dönüyoruz. Şimdi şu üst geçit var.
Bu üst geçidin altından dolanacağız. Zaten artık tabelalar çıkmaya başlıyor. Salı pazarı diye. Uy, yoruldum.
Köprüyü yine ters yöne döndürmüşler değil.
<laughs> Yok, biri bu tarafta biri bu tarafta. Yani ortadan git, yukarı çıkma diyor. Salı pazarı tabelaları. Gene bir korkunç tünel. Şimdi bu sola, şurada gene tabela var. Soldaki ince yoldan devam edeceğiz. Şuradan. Zaten bu yola girdiğinizde artık dümdüz gittiğinizde pazara çıkacaksınız. Çadırları göreceksiniz. Şurayı döneyim, devam ederim. Oy. Aslında bugün spor günümüzdü. Ama ben siz geldiği zaman çok hızlı yürüdüğü için bu Baby Lee. Nerede Baby Lee? Baby Lee. <laughs>
Böyle bir
Ona yetişeyim diye nefes nefese kaldım. Beni bilen bilir. Ben kaplumbağa gibi yürürüm. Aha geldik köprüye, göstereceğim. Şimdi o koridoru bitirdik. Bit pazarı kısmı başlıyor zaten buradan itibaren.
yere hakkı.
Şu şekilde. Pazarda orası. Bu yolu devam edeceğiz. Hı. İzmir'in bit pazarı gibi hiçbiri olamaz. O da ayrı mesele.
Yardım edeyim mi sana?
Bu karanlıkta bile görmüyorum ama hava biraz aydınlanmaya başladı. <laughs> İnsanları çekmemek için size biraz dere çektim. Olmayan dere. Bir gün bunun taştığını gördüm ama. Yağmurlu bir gündü. Ateş yakan insanlar.
Neyse biz şuraya gidince tekrar açarım. Evet, şimdi arka girişe geldik. Bu yol böyle devam ediyor. Kıyafetleri arasında bitmek üzereyken şöyle bir kapı kafası var. Burası mini bir köprü, mini köprü. Pazarın içine direkt giriyoruz. Arka giriş burası. Pazarın arka girişi. Şurada, şu yolu, koca yolu geldik. Şuradan geçince ay yoruldum. Evet, pazarcılar pazarı kurmaya başlıyor. Şimdi biz de tahta bulursak biz de kuracağız. Evet, geldik. Yer bulunca görüşürüz. Şu demirleri geçince şuradan giriş zaten.
Çabuk geldim dedim.
Hepsi kumaştı.
Bu var işte
Döneceğiz. Tam bitti. Eşlik edin. Tezgahımızı gösterelim. Güneş vurdu, çok güzel. Bugün pazar sakin.
Çünkü daha yeni uyandı insanlar.
Evet. Biz de tuvaletin önüne yer bulduk. Biraz tezgah göstereyim. Şu an müthiş bir güneş vuruyor. Eldivenler, saç bantları, şapkalar. Bu şapkaların daha fotoğrafını bile çekmedim. Ay ne güzel vurdu güneş. Seramikler, ahşaplar. Burada ürünüm kalmamış zaten. Bu da benim fındığım fıstığım. Çantamı taşıyor çünkü çantam çok ağırdı. Ve veda vakti gelirken ardından tepelerin, hoşça kal teletabilerin. Ben gidiyorum aşkım. Akşam baleye gideceğiz de erken gitmem lazım. <laughs> Faruk gelene kadar anca hazırlanırım. Goodbye. Hadi yolda görüşürüz. Bye. Şimdi saat 12'ye 5 var. Ben pazardan çıktım çünkü akşam Fındıkkıran'a gideceğiz. Bir de çok üşüdü.
Pazarın içine mi gireyim?
Güneşli olduğuna bakmayın yani, buz gibi hava şu anda. Farukcuğum akşama gelecek. Eve gelecek. Ondan sonra beraber çıkacağız. Gideceğiz AKM'ye.
Akşam tekrar görüşürüz. Aa, çok bulanık. Saat 6'yı 5 geçiyor. Şimdi Fındıkkıran'a gidiyoruz. Taksim'de video çekersem çekerim. Çekemezsem girmişizdir temsile. <laughs> Görüşürüz. Bye de.
Bay bay.
<laughs> Dur dur. Bu Farukcuğumun kostümü. Her zamanki gibi çok tatlı. Bu da benim kostümüm. Buraya kadar çıkıyor mu?
Çıkıyor aşkım.
Kabanımı ben yaptım. Bye. Baby. Biz şu an AKM'deyiz. Ama bir sürü şeyler yaşadık. Değişik bir güne denk gelmişiz. Onu sonra anlatırım. Bizden bugünlük bu kadar. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı, zili bildirimi açmayı unutmayın. Söyle abone olsunlar.
Evet, abone olun.
<laughs> Çünkü bir sürü kişi izlemiş ama %99.9'u abone olmayanlar. Teşekkür ederiz abone olmayanlar. Abone de olursanız seviniriz. Hadi bye.